bin dört yüz yıllık bir metinde günümüz bilimine dair işaretler olabilir mi? Gelin Kur'an'la ilgili iddialara bir bakalım. Kaynakta birkaç çarpıcı örnek var. Bu bilimsel işaretler nelermiş şimdi daha yakından görelim. İlk olarak demir. Bakın, ayette demir için indirdik deniyor. Bu ifade oldukça ilginç. İşte bu ifade demirin dünyaya uzaydan, yani meteorlarla geldiği bulgusuyla birleştiriliyor. Dahası var, bu sayı yani yirmi altı aynı zamanda demirin atom numarası. Bir tesadüf mü? Şimdi de insan biyolojisine geçelim. Ayetler anne karnındaki gelişimin aşamalarını anlatıyor. Ve bu eski terimlerin modern embriyolojinin keşfettiği aşamalarla tam olarak uyuştuğu söyleniyor. Sırada jeoloji var. Ayete göre o sabit sandığımız dağlar aslında bulutlar gibi hareket ediyor. Bu da bizi doğrudan levha tektoniği teorisine getiriyor. Yani evet, dağlar gerçekten de hareket halinde. Peki ya sular? Ayette birleşen ama birbirine asla karışmayan iki denizden bahsediliyor. Nasıl olur bu? İşte Cebeli Tarık Boğazı. Atlantik ve Akdeniz yoğunluk farkından dolayı birbirine karışmıyor. Son örneğimiz hayvanlar aleminden. Bal arısına vahyedildiği söyleniyor. Vahiy mi? Bir arıya. Bu vahiy, arıların o meşhur sallanma dansıyla, yani karmaşık iletişim dilleriyle ilişkilendiriliyor. Kısacası uzaydan gelen demir, embriyonun aşamaları, dağların hareketi, karışmayan sular ve arıların dansı. Kaynak bu örneklerin ilahi bir bilgiye işaret ettiğini öne sürüyor. Peki sizi en çok hangisi şaşırttı?